Yalan söyleniyor? Öyle bir anlatalım ki hocam. Böyle baktık mı? Sen yalan söylüyorsun diyelim ya. O şekilde anlatabilir misiniz? Vücut dilinden yalan söylenildiğini nasıl anlayacağız biz?
Bu mu soru?
Evet.
Yani çalış çalışa bunu mu hakikaten buldunuz? Bu soruyu mu buldunuz? Hiç anlamsız bir şey bu ya hocam, ne diyorsun?
Biraz şey oldu ya.
Çok boş bir soru ya.
Bir dakika, psikolojimi bozmayın benim, dalga mı geçiyorsun?
Hayır, psikolojiyle alakası yok. Niye dalga geçelim yani? Buradan ta oradan bunun için mi getirdiniz hakikaten? Bu nedir yani bu soru?
Bir dakika.
<laughs> Demin konuştuğumuz konu yani.
Vallahi ben de yüklenecektim de kıyamadım şimdi.
<laughs>
Emre Hoca çok bayağı bir şey yaptı.
Yani şimdi bundan faydalanıyor.
Bir dakika.
Aslında bundan faydalanıyoruz yani.
Hocam
Kulağıma kadar, kulaklarıma kadar kızardım.
<laughs>
Kıpkırmızı oldum dedim, ne oluyor?
Yani
aslında tam bunu söylerken,
<laughs> bunu
Hocam çok ayıp ya.
<laughs> ama yönetimden şeyle yani.
ama Alper aslında şey yapabilir. Tam bunu söylerken sizin o yüz ifadenizi tekrar geri mesela gösterilebilir o yüz ifadesi.
<laughs> Yüz ifadenizi yakalasınlar yani. Yani şimdi aslında bundan faydalanıyoruz.
Bunda Hülya ve Alper'in ve Aynur'un parmağı varsa eğer ben yayından sonra kendileriyle özel olarak konuşacağımı bildiriyorum, evet.
Yani evet. Evet. Demin aramızda bir konu var falan dediğimiz konu oydu aslında. Ben aslında çok kararsızdım. Vereceğiniz tepkiyi de çok değerlendiremediğim için içeriden gaz gelince ondan sonra <laughs> ben karar verdim. Yani burada bahsetmek istediğim konu şu. Korkutmak anlamında söylemiyorum. Yani bu bilinç altının, yani o kontrolünüzden çıktığı andaki verdiğiniz tepkilerden bahsediyorum.
Ya etki hala devam ediyor.
Devam.
Ya bin tane şey düşünüyorum.
<laughs>
Diyorum ki bu içimden bu adamcağız çok kibar bir adamdı, ne oldu?
Adam ne oldu? İçinden cin mi çıktı?
Reklam arasında da böyleydi. Böyle mantıksız bir takım sorular da soruyorum yayın öncesi, bana çok naif cevaplar veriyor. Ne yaptım şimdi?
Yalnız ilk ifade hemen gözleri açılması kapakların.
<laughs> Okumayı bilmiş olan adam da
Resmen sunuculuktan denek olmaya terfi mi ettim bilmiyorum.
yani bilimsel bir çalışma yapmış olduk burada.
Resmen denek oldum.
Burada